Hayırdır, bir ağrınız, bir sıkıntınız mı var?
Bugünlerde feci bir baş ağrısı var bende. Hekimoğlu belası diyorlarmış tıpta.
Maalesef tedavisi olmayan bir hastalığa yakalanmışsınız.
Ne yapıyorsunuz memur bey? Niye çekiyorsunuz arabamı ya?
Mahir abinin selamı var.
Belli ki bu adam ateşe ulaşmak için elinden geleni yapacak.
Sizin hala bir şansınız var.
Suç işledin Ateş, suç işledin abi.
Ne yapayım? Gidip teslim mi olayım? Ne yapayım?
Ol!
Bu adamı bize, hepimize yaptıklarından dolayı bana kendimi suçlu hissettiremezsin.
İki yüzlüsünüz. Konu insan olunca kendi söylediğinizi unutuyorsunuz. Ve siz çok korkuyorsunuz.
Ya Hekimoğlu ya hastaların. Seçim senin.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.